Vali İbrahim Akın 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü mesajında. Dünya ve ülke gündeminde yaşanan gelişmelerden halkı haberdar eden ve toplumun isteklerini yansıtarak kamuoyu oluşmasında önemli bir role sahip olan basın kuruluşları, düşünce ve ifade özgürlüğünün en etkili araçlarından birisidir. Bireyler, çevresinde olup bitenleri öğrenmek için güvenilir bir kaynaktan bilgi edinmeye ihtiyaç duymaktadır. Bu ihtiyacı gideren basın kuruluşları, teknolojik imkanların gelişmesi ile birlikte günlük hayatımızın vazgeçilmez bir unsuru haline gelmiştir. Geçmişten günümüze basınımızın gösterdiği bu gelişmede şüphesiz en büyük pay, görevini fedakarca yerine getiren basın mensuplarına aittir. İçinde bulunduğu zor koşullara aldırmadan günün her saatinde haber peşinde koşan gazetecilerimizin halkı bilgilendirmek adına verdiği mücadele her türlü takdirin üzerindedir. Gazetecilerin basın meslek ilkeleri doğrultusunda doğru ve tarafsız bir şekilde toplumu aydınlatması ülkemizde demokrasi kültürünün gelişmesi, temel hak ve hürriyetlerin korunması, birlik ve beraberliğimizin pekişmesi açısından büyük önem taşımaktadır. Bu anlayışta görev yapan yerel basın kuruluşları da halkımızı bilgilendirmenin yanı sıra şehrimizin sorunlarını ve halkımızın taleplerini dile getirmekte, daha huzurlu ve kalkınmış bir Kırşehir için yapılan çalışmalarda bizlere destek olmaktadır. Bu düşüncelerle, halkımızı aydınlatma adına üstlendiği görevi özveriyle yerine getiren basın mensuplarımızın 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü içtenlikle kutluyor, başarılarının devamını diliyorum.